UFC'de şampiyonların gecesine hazır olun. UFC tarihinin en iyilerinden Jon Jones, ağır sıklet kemerini eski şampiyon Stipe Miocic'e karşı korumanın peşinde. UFC'nin en iyilerinden Michael Chandler, hafif sıkletin eski şampiyonu Charles Oliveira karşısında. Nefesleri kesecek UFC 309, canlı yayın ve tekrar izle seçeneğiyle sporun ev sahibi S Sport Plus'ta.
Rengarenk şahane Kasım'ın tam zamanı. Realme C61 8 256 GB akıllı telefon 7999 lira. Sen de MediaMarkt'a gel, rengarenk şahane Kasım'a özel fiyatları kaçırma. MediaMarkt.
Dövüş sporlarının tek adresi S Sport Plus sunar.
Fight Digitale'de Sport Plus'ın sunduğu basın toplantısını kim kazandı bölümüne hoş geldiniz değerli dövüş spor severler. UFC 309 basın toplantısını ve onun ardından da Mike Tyson, Jake Paul basın toplantısını ve yüzleşmesini, o tokadı konuşacağız. Ve bu programda öncelikle bir duyurumuz var, onunla başlayalım. S Sport Plus kurulduğu günden beri dövüş sporlarının tek adresi, Fight Digitale kanalımızın da ana sponsoru. 2018'den beri kurulduğu günden beri UFC'nin dışında Cage Warriors, Bellator, PFL, Frank Warren Box geceleri ve pek çok önemli dövüş gecesini sizlerin huzurunuza taşıyor S Sport Plus. S Sport Plus'a sportplus.com üzerinden şimdi üye olursanız indirimli üyelikten faydalanabilirsiniz. Fight 2024 koduyla üye olduğunuz takdirde ilk 3 ay indirimli olacak. Her ay 69.99 olacak. Bu fırsatı kaçırmayın diyelim. UFC 309 basın toplantısına geçelim. Dana White vardı bu kez basın toplantısında, bazen katılmıyor biliyorsunuz ama New York önemli, Madison Square Garden. Basın toplantısının sonunda da bu UFC 309'un Madison Square Garden'da ilk 10'a girdiğini gişe hasılatı olarak söyledi Dana White. Yine tabii ki kemer maçının tarafları Jon Jones, Stipe Miocic vardı. Charles Oliveira, Michael Chandler ve Bo Nickal'la Paul Craig yer aldılar. Bütün kart yer almadı bu kez basın toplantısında. Tabii ki odak Jon Jones'un üzerineydi. Hemen mevzudan girelim tabii ki. Jon Jones Stipe maçından ziyade tabii Tom Aspinall'le bu maçın ardından kazandığı düşünülürse maç yapıp yapmayacağı konuşuluyordu. Jon Jones bunu istemiyor tabii ki. Kaçtığını söyleyen, korktuğunu söyleyen pek çok kişi var. Zaten Pound for Pound'da da hani bunu biraz konuştuk. Dana White bir manada buna noktayı koydu. Bu maçın kazananı Tom Aspinall'le karşılaşacak dedi. Karşılaşmalı dedi tam çevirirsek. Dolayısıyla Jon Jones'un Alex Pereira hayalleri, daha eğlenceli maçlar yapmak, daha para maçı yapmak hayalleri biraz Bu manada suya düştü, nokta konuldu gibi gözüküyor ama tabii UFC bu, belli olmaz. Fakat Dana White tabii Jon Jones'u her bulduğu platformda övüyor. Onun böyle bir şey söylemesi çok önemli. Dolayısıyla interim kemerin, geçici kemerin sahibi olarak bunu da hak ediyor Tom Aspinall. Bu maçın galibiyle karşılaşacak. Jon Jones tabii Aspinall'in mirasına bir şey katmayacağını hafta boyunca söyledi. Hep bununla ilgili konuştu. Hatta TNT'de röportaj yapmayı reddetti. Oradaki röportörle röportaj yapmayı reddetti. Bana Aspinall soruları soracak diye. Sonra TNT'de yaptı başka bir şekilde. Aspinall sorusu olmadan tabii ki Jon Jones. Biraz medya günü de katıyoruz biliyorsunuz bu programlarda. Neler olduğunu hafta içerisinde onlardan da bahsediyoruz. Yani Jon Jones Aspinall konusunda tamamen negatif. Onunla maç yapmak istemiyor. Korkuyor diye algılanabilir bu yaptığı şeyler. Hani ben programlarda da söylediğim, korktuğunu düşünmüyor ama o riski almak istemiyor belki de işte. Mirasım dediği, mirasıma bir şey katmayacak dediği Aspinall'le eğer bu maçı kazanırsa Dana White'ın dediği üzere maç yapmak zorunda olacak. Eğer ağır siklet kemerini tabii tutmak istiyorsa. Bunu anlıyoruz. Bu manada önemliydi. Dana White noktayı koydu bu tartışmalara. En azından Jon Jones'lu ya da Jon Jones'suz bir şekilde. İkinci önemli açıklama Dana White'ın yaptığı eldivenler. Yeni eldivenler artık geçmişte kalıyor. Bu eventle beraber eski eldivenlere geri dönülüyor. Bundan memnun olmayan dövüşçüler vardı yeni eldivenlerden. Memnun olanlar da vardı açıkçası. Eli daha iyi koruduğuna dair, daha az el sakatlığı yaşadığını söyleyen dövüşçüler de vardı ama bunun fazla sıktığını, Jon Jones da memnun olmadığını bu eldivenlerden söylüyordu. Fazla eğimli olduğunu, fazla sıktığını elini ifade ediyordu. Memnun değildi. Eski eldivenlerle dövüşecek Jon Jones yine bunda en azından memnun kalacaktır. Dana White bunu da net bir şekilde kendisinin istediğini, yeni eldivenler artık eski eldivenler diyerek noktayı koydu. Artık eski eldivenlerle devam ediyoruz. Bakalım bir daha böyle bir inovasyon tercihi olur mu UFC'nin, ileride göreceğiz. Bunlar önemli Dana White'ın yaptığı açıklamalar. Jon Jones'un yaptığı önemli açıklama şuydu. Bu işin artık kişisel olduğunu net olarak beyan etti. Hafta içerisinde de bunu söylemişti Countdown'dan sonra. Countdown'da çünkü Stipe Miocic bitch kelimesini kullanmıştı. Bu ne demek? Tabii hakaret olarak algıladı Jon Jones bunu. Aslında orada bring it on bitch diyor. Yani elinden geleni ardına koyma diyor. Bunu bir hakaret olarak algıladı, saygısızlık olarak algıladı Jon Jones. Kişisel olmasının bir sebebi bu. Diğer sebebi de Miocic'in daha önce çocuklarım asla benim bir pislik gibi görmeyecekler sözünü mevzu bahis etti. Bunu tabii Miocic kendisi için söylüyor. Jon Jones'a dair söylediğini kabul ediyor Jon Jones ve bu benim aileme, bana, çocuklarıma saygısızlık diyerek iki sebep sundu. Bu sebeplerden dolayı bu maçın artık kişisel olduğunu söyledi. Jon Jones Stipe şaşkındı. Stipe'ye tabii bu soruldu. Stipe de yani o New York'ta herkesin önünde beni bitireceğini, parçalayacağını söyledi. Ben de ona dair bring it on bitch tabirini kullandığım diyor. Haydi gel Haydi bakalım diye de çevirebiliriz. Elinden geleni ardına koyma diye de çevirebiliriz. Bunu kullandığını söylüyor. Diğer sözünse ne zaman söylediğimin hiçbir şekilde farkında değilim diyor. Şaşkın bir Stipe vardı. Biraz da mutsuz oldu bence bu işin böyle olmasından ama zaten dövüşmek kişisel bir şeydir diyor. Sorun yok demeye getiriyor Stipe Miocic. Fakat yüzleşmede bir sorun olduğu orada anlaşıldı. Yüzleşmeye de birazdan geliriz. Yani kişisel bir maça gittik. Yani maç biraz daha harlandı. Bu Aspinall mevzuları tabii maçın üzerinde bir gölge oldu açıkçası. Stipe Miocic'ten çok Jon Jones Tom Aspinall olası maçı konuşuldu hafta boyunca. Ama bunu kişisel bir mevzu olarak almasıyla beraber Jon Jones'un bu maç biraz daha hararetleniyor. Jon Jones bunu neden yapıyor? Jon Jones kendine neden yaratıyor? Aslında bu yaklaşımı bu mertebedeki işte GOAT mertebesindeki sporcularda görüyoruz. Bunun en büyük örneği tabii ki dünyada Michael Jordan. Michael Jordan da ufacık bir şeyi rakibine karşı, karşısındaki oyuncuya karşı ufacık bir şeyi alıp kendine mesele edinip bunu kişisel bir şey haline dönüştürüp performansını yukarıya çekerdi. Jon Jones da bana kalırsa bunu yapmaya çalışıyor. Aynı zamanda da orada bir kendi tabii ki imajını ve kendi karakterini güçlü tutmaya çalışıyor ve bunu bir saygısızlık olarak görerek olabilir. Ama bunlar tabii değerini küçültmek için söylemiyorum ama bunlar genelde kullanılan tabirler. Stipe'nin çok kullandığını görmedik ama burada Jon Jones bunu kişisel almayı tercih etti. Bence bu onu motivasyonunu arttıracaktır. Bunu bir alet olarak kullanıyor. Stipe de zaten daha önce böyle bir şeye ihtiyacı var herhalde demişti. Jon Jones'un performansına bence bu durum pozitif etki edecektir. Ama hani bunun nerede durduğunu, Jon Jones'un hayatında, karakterinde bunu çok fazla hani üzerine düşünebiliriz. Çünkü Jon Jones o saygıdeğer karakteri korumaya, korumaya hep çalışıyor ama geçmişte yaptığı hatalar, skandallar biraz da buna hani sekte vuruyor. Net bir Jon Jones göremiyorsunuz. İşte TNT ile röportaj yapmayan Jon Jones da Jon Jones. Aspinall sorularına daha önce net cevap veren de Jon Jones. Burada kişisel alan da Jon Jones. Yani mütevazı olmaya çalışan da işte Rushmore Dağı'na heykelin yapılmalı mı diye de bir soru geldi. Mütevazı olmaya çalışan da Jon Jones olmadığını aslında biliyoruz ama dediğim gibi orada Jon Jones'un katmanlı bir karakteri var. Bir imajı var bence. Burada da bunu tercih etti. Bunu kişisel bir mevzu haline getirip motivasyonunu yükseltmeyi tercih etti ki bu manada profesyonel olduğunu ben söyleyebilirim ve motivasyonunu yükselteceğini de düşünüyorum açıkçası. Bu mevzuyu kişisel yapması. Zaten Stipe'nin şaşkınlığı da bu durumu gösteriyor. Ona tesir ettiğini gösteriyor. Fakat Stipe de yılların dövüşçüsü tabii ki. Dövüş sırasında çok etkileyeceğini zannetmiyorum ama Jon Jones buradan bir motivasyon devşirmiş gibi gözüküyor. Onun dışında Michael Chandler, Charles Oliveira. Michael Chandler yuhalandı New York'ta bu arada Amerikalı olarak. Çünkü Charles Oliveira ile karşılaşıyor. Charles Oliveira'ya büyük bir destek vardı. Hatta Jon Jones'tan, Stipe'den daha fazla Destek olduğunu söyleyebilirim. En fazla destek Charles Oliveira'ydı. Yani ne kadar sevildiğini görüyoruz. Böyle bir dövüşçü zaten, hani ben zamanında Max Holloway için de söylemiştim. Charles Oliveira için aslında Michael Chandler basın toplantısında söyledi. Kendisi yuhalanınca yani ne kadar sevildiğini görüyoruz diye Charles Oliveira'yı onure etti. MMA'de tabii ki böyle bir dövüşçü sevilir. Çünkü bütün her şeyini bitiriş için ortaya koyuyor. Ve bu maçta da hafta içerisinde verdiği röportajlarda da Charles Oliveira'nın bitirmek dışında, ileriye doğru gitmek dışında bir şey aklında olmadığı gözüküyor. Zaten Chute Boxe takımının yaklaşımı bu. Onun da altını çizdi. Yıllardır çalıştığı Chute Boxe takımının. Ve şunu söyledi. Asıl Charles Oliveira ile hani bu bilindik şeylerin dışında oğlu oldu tabii. Bir aylık yanlış hatırlamıyorsam. Ve oğlum için, oğluma söz verdim diyor. Şampiyon olacağım, o kemeri alacağım. Daha önce kızı olmuştu. Kızına da aynı sözü verdiğini ve o kemeri aldığını söylüyor. Ve şimdi de oğluna böyle bir söz verdiğini ifade etti. Bunun anlamı nedir tabii ki? Ya performansı bunun da işte Jon Jones'un kişisel kılması gibi bunun da Charles Oliveira'nın performansını yükselttiğini ben düşünüyorum. Maçta tabii ki her şey olabilir ama burada tabii ki biraz daha psikolojik yapıdan bahsediyoruz. Nasıl yükseltiyor? Yani maneviyat çok önemli Charles Oliveira için. İşte o inancı da çok önemli. Hep onu vurguluyor zaten. Pozitif kalmak önemli. Yani manevi olarak ona güç katacağını bu verdiği sözün ben düşünüyorum. O da buradan böyle bir bonus aldı diyelim Jon Jones gibi. Ve harika bir maç bizi bekliyor. Biliyorsunuz 5 round üzerinden olacak. Michael Chandler ne dedi? Açıkçası Michael Chandler'ın söylediği çok net şeyler. Michael Chandler bu işi net olarak biliyor. Ama Michael Chandler konuştuktan sonra aklınızda çok fazla bir şey kalmıyor. Yani çünkü söylemesi, bir kişinin söylemesi beklenen şeylerin hepsini söylüyor Michael Chandler. Belki hafta içinden basın toplantısında söyledi mi tam hatırlamıyorum ama hafta içinden şunu söyleyebiliriz. Bu maçı kazanırsa önünde bir sürü opsiyon olduğunu söylüyor. Max Holloway ile BMF kemeri için karşılaşmak gibi. İslam Makhachev ile contender olacağını söylüyor. Bir numaralı contender. Yani İslam ve Arman'ın ardından gelen kişi olacağını söylüyor ki Charles'ın sıralamasına bakarsak doğru. Ve İslam'la maç yapabileceğini söylüyor ve cepte bir Conor dönerse Conor'la karşılaşmak da var. Ama bütün bunlar için tabii ki bu maçı kazanması gerekiyor. Charles Oliveira'yı yenmesi gerekiyor Michael Chandler'ın. Bu maçın galibi açıkçası hakikaten Max Holloway ile de karşılaşma ihtimali yüksek. Max Holloway de kendi kanalında yaptığı programda Charles Oliveira ile karşılaşmanın, aynı kafese girmenin bir onur olacağını söyledi. Dolayısıyla bu maçın galibini diyelim, evet. Bir Max, olası bir Max maçı da bekliyor gibi gözüküyor. Onun dışında tabii Bo Nickal, Paul Craig biraz daha bu iki eşleşmenin altında kalıyor. Ama Bo Nickal, Paul Craig de güzel orada atıştılar. Atıştılar derken Paul Craig'in İskoç aksanıyla dalga geçti. Bo Nickal bir şey anlayan var mı dedi. Aksan gerçi kulağıma hoş geldi dedi ama sonra biraz yumuşatmaya çalıştı. Paul Craig'i evet anlamak hakikaten güç. Yani İskoç aksanı diyeceğim ama İskoçça desek daha doğru olur herhalde. Anlaması gerçekten güç ama aksan büyük bir karakter katıyor. Oradan gelen sporcularda bunu görüyoruz. Paul Craig bence burada kazandı.
Bo Nickal karşısında. Çünkü Paul Craig anlasın anlamasın dünyada tap etmenin bir dili vardır. O da bunu görecek dedi maç sırasında. Yani tap'in bir dili var, evet. Kim görürse tanır tap etmeyi. O dili göstereceğini, ona okutacağını söylüyor Bo Nickal'a Paul Craig. Yani hafta içerisinde de yine ona da değinim. Temel silahı olan Jiu-Jitsu'yu kullanacağını ifade etti. Sırtı yerdeyken bile rakiplerini pes ettirdiğini ki Jamahal Hill ki onun kolunu kırmıştı ya da omzu çıkmıştı, tam hatırlayamadım şimdi ama Magomed Ankalaev bunları yendi tabii ki. Çok önemli isimleri yendi. Yani Bo Nickal için o kadar da kolay bir maç olmayacak, onu söyleyebiliriz. Yüzleşmelere gelecek olursak eğer, saygıdeğer yüzleşmeler. Bo Nickal, Paul Craig de atışsalar da sıkıştılar. Charles Oliveira, Michael Chandler zaten bildiğiniz gibi iki saygıdeğer dövüşçü. Her şeyini verecek iki dövüşçü. Jon Jones, Stipe Miocic. Stipe Miocic elini uzattı. Yüzleşme öncesinde kesinlikle elini sıkmadı. O Jon Jones'u görüyoruz. Mevzuyu kişiselleştirmiş Jon Jones'u görüyoruz. Ve bir daha çocuklarımı zikretme dedi. Ağzına alma dedi adlarını. Stipe'ye. Stipe'nin ne dediğini ben anlamadım. Stipe'de de biraz Amerikalılar bile anlamadıklarını söylüyorlar. Ne konuştuğunu biraz öyle bir anlama sıkıntısı var. Bir şeyler dedi bu Jon Jones'un sözü üzerine. Ama Jon Jones'un bu maçı kişiselleştirdiğini, artık tartıdaki görüntü çok daha etkileyici olabilir. Tartıda bakalım nasıl bir poz verecekler Jon Jones'la Stipe. Maçın yoğunluğunu, maç zaten yoğundu. GOAT'la ağır sikletin GOAT'u karşı karşıya geliyor. Maçın yoğunluğunu bir tık daha arttırdı bu Jon Jones'un çıkışları Stipe ile ilgili. Maçtan sonra da göreceğiz. Bakalım kazanan Tom Aspinall'le karşılaşacak mı, karşılaşmayacak mı? Stipe karşılaşabileceğini söylemişti zaten daha önce ama Jon Jones bakalım fikrini değiştirecek mi? Yani seyirci de inanılmaz Aspinall taraftarıydı bu arada. Madison Square Garden'da yani Aspinall tarafına dönmüştü. Jon Jones bunları göz ardı edemez bana kalırsa. Ben bu maçı kazansa karşılaşacağını düşündüğümü daha önce söylemiştim. Dana White'ın da bu sözlerinden sonra MMA severlerin, seyircinin bu reaksiyondan sonraki inanılmaz bir reaksiyon vardı Aspinall sözü geçince. Jon Jones'un emekli olmadan bu maçtan kaçışı gözükmüyor. Bana kalırsa çok farklı algılanacak. Aksi takdirde o mirasım dediği şey de biraz farklı algılanacak. Dolayısıyla Jon Jones akıllı bir dövüşçü. Aklıyla zaten buralara geldi. Dövüş meziyetlerinin de dışında. Bu durumu göz ardı etmeyecektir diye düşünüyorum. Mike Tyson, Jake Paul'a geçmeden önce bir duyurumuz daha var. UFC 309'u pazar 06'da S Sport Plus'ta izleyebilirsiniz. Dövüş sporlarının merkezinde olacak pazar 06'da MMA'in GOAT'u Jon Jones ve ağır sikletin GOAT'u Stipe Miocic karşı karşıya gelecekler. Az önce söylediğimiz gibi Chandler, Oliveira, Yanan'ı maçı da yine UFC 309'da olacak. Fight 2024 koduyla S Sport Plus'a üye olursanız ilk 3 ay indirimli, her ay 69.99 olacak. Bu fırsatı da kaçırmayın diyelim. Mike Tyson, Jake Paul, ona da değinelim tabii ki. Basın toplantısı oldu. Çok kısa cümleler kuran bir Mike Tyson gördük. Jake Paul Her zamanki gibi maçı köpürtmeye çalışıyor. Kendini köpürtmeye çalışıyor. Bütün dövüşçüler vardı ama tabii ki bütün odak Mike Tyson'ın üzerindeydi. Jake Paul'un değil. Onu da net olarak söyleyebiliriz ama Mike Tyson orada olmak istemiyordu. Mike Tyson bugüne kadar konuşkandı aslına bakarsanız. Netflix'e yaptıkları 3 bölümlük uzun uzun Countdown'dan bahsetmiştik Box to Box'ta. İzlemeyenler varsa izleyebilirler. Aynı zamanda MVP organizasyonu, Jake Paul'un organizasyonu da Embedded gibi, UFC'deki Embedded gibi kısa videolar çekmişti. 4 tane olması lazım. Onlarda da iyi gözüktü. Hafta içerisinde open workout açık, halka açık çalışmada, antrenmanda da yine konuşkan gözüktü ama ondan sonra kilidi vurmuş bir Mike Tyson, odaklanmış bir Mike Tyson görüyoruz. Bana kalırsa. Basın toplantısında ağzını neredeyse bıçak açtı. Sorulara net cevaplar, iki kelimelik, üç kelimelik cevaplar Mike Tyson'dan. Orada olmak istemediğini net olarak anladık ama mecburiyetten orada olduğunu da net olarak anladık basın toplantısında. Basın toplantısında Jake Paul işte knockout edeceğini söyledi. Onun yerde yatarken yanında dikildiği pozun iyi bir imaj poz olacağını söylüyor aynı zamanda. Yani Mike Tyson dediğim gibi şalteri kapatmış, artık maça odaklı ama olaylar tabii ki tartıda zirve yaptı. Mike Tyson'ın tokatıyla beraber. Mike Tyson yine o ciddiyetini koruyordu tabii ki. Jake Paul biraz da Jon Jones'a özenmiş gibi geliyor bana. Zaten hani bu mevzu kişisel diye bir tabir de kullandı bu olayın ardından. İşte Jon Jones gibi böyle yerden başlayarak biraz şov yaparak Mike Tyson'a doğru geldi. Ayağa kalktı, tokatı yedi. Tokatı yemesinin nedeni tabii ayağına basmış olması, daha sonradan anlıyoruz. Mike Tyson'ın ayağına basıyor. Mike Tyson daha önce verdiği röportajlarda MMA'yi değerlendirirken şunları söylemişliği var. Yani birbirlerine vuruyorlar. Yani benim ayağıma bassanız ki en kötü yerim ayağım. Hemen orada tep ederim zaten. Pes ederim demişti. Şaka yollu. Yani ayaklarında da sıkıntı olduğunu anlıyoruz. Her şeyden öte yani bu Jake Paul'un yaptığı, hadi şov diyeyim, siz anladınız. Yani bu şovu yaparken yani zaten face-off'ta, yüzleşmede yani rakibinizin alanına giremezsiniz. Bütün mevzular oradan çıkar. Yani rakibin alanı tam yüzüne geliyor zaten Mike Tyson'ın. Onu geçtim. Ayağına basması yani olacak iş değil. Dokunamazsınız rakibe. Yani bir de karşınızdaki Mike Tyson'sa o tokat fake mi, ayarlanmış mı diye soruluyor. Net gerçek bir tokattı. Yüz ifadesinden de anlıyoruz Mike Tyson'ı. Zaten ufak bir yeri gösteriyor. Yani ayağına bastığını da ifade ediyor orada. Yani Mike Tyson'ın sinirler tepesinde, şalter atmış durumda. Yani bu ciddiyetini gösteriyor. Bu Mike Tyson'ı bekliyorduk. Bu Mike Tyson'ı işte 2 gündür basın toplantısında ve bu face-off'ta, yüzleşmede net olarak gördük bana kalırsa. Maç ne olur tabii bu hala bir bilinmez. Box to Box'ta uzun uzun tartıştık, izleyebilirsiniz. Mike Tyson'ın kazanmasını hemen herkes istiyor. Jake Paul'un takımının dışındaki herkes herhalde. Mantık Jake Paul diyor. Knockout ederse Jake Paul'a bunun faydası ne olur? Çok hani tartışılıyor ama faydası kesinlikle olacaktır bu arada. Çünkü Jake Paul bu negatif enerjiden de beslenen. Çünkü negatiften beslenince daha fazla büyüyorsunuz.
Takipçi sayınız daha fazla artıyor. Daha fazla iş yapıyorsunuz. Dolayısıyla Jake Paul da bunu isteyebilir bana kalırsa, knockout etmeyi. Edebilir mi? Göreceğiz. 58 yaşındaki Tyson ne kadar hareketli olacak göreceğiz. Ama yani benim şu son iki günde anladığım, kabul ettiğim şey şu ki Mike Tyson özellikle ilk iki round deneyecek. Yani knockout etmeyi deneyecek. Canı gönülden söyleyeyim. Umarım eder. Umarım eder ama edemediği takdirde de uzun bir akşam Tyson da bekliyor. Bizleri de bekliyor. Bakalım neler olacak diyelim. Yani Tyson neden bu maçı kabul etti diye bana sorular geliyor. Yani böyle büyük bir efsane. Hiç kimsenin gözünde eksilmeyecek bir efsane. Her şeyine rağmen, skandallarına rağmen, yaşadıklarına rağmen. Mike Tyson öyle anlaşılıyor ki bu işi para için kabul etti tabii ki. Konuşulanlar tabii ne kadar alacaklar diye de soruluyor. Onu da söyleyeyim. Yani resmi sayılar yok ama Mike Tyson'ın 20 milyon dolar alacağı, o civarda alacağı söyleniyor ki ben bu paranın artabileceğini düşünüyorum. Çünkü 60 bin kişi AT&T stadyumunda olacak. Netflix'te 280 milyon kişiye ulaşacak bu karşılaşma. Yani 20 milyon bana biraz az geldi. Mike Tyson gibi bir figür 58 yaşında geri dönmesini düşünürsek. Jake Paul da kendisi zaten bir efsaneyi knockout edeceğim, 40 milyon dolar alacağım demişti. Yani Jake Paul'un da Mike Tyson'dan fazla alması bana biraz garip geliyor açıkçası. Ama zikredilen sayılar bunlar. Onları da söylemiş olalım. Kaçırmayın diyelim. Cuma'yı cumartesiye bağlayan, cumartesi sabahına bağlayan gece diyeyim. 04'te Netflix'te olacak. UFC 309'da kaçırmayın. Pazar sabahı 06'da anakart S Sport Plus'ta olacak. Böylelikle Fight Digital'de S Sport Plus'ın sunduğu basın toplantısında ne oldu? Basın toplantısını kim kazandı? Bölümümüzün sonuna geliyoruz. Görüşmek üzere.
Dövüş sporlarının tek adresi S Sport Plus sundu.